Ali abi.
Geldim ben gibi.
Ha, o Çorumlu olan gitti buradan.
Ben su alınca taş duvar su.
Patron koltuğu, sıra bekleyenlerin koltuğu.
Yeri vardı ha şeyi.
Orada.
Bu yanda şöyle şeyleri var ha. Bu tuğlasını değiştirdim.
Şu eski tuğlalar şurada.
Onlar oraya yığdık he. Efendime söyleme. İşte yine de battal da orada uçtu, burada uçtu. Kimse şeyden gelip bakmayınca mal oluyor. Adam bak bak kurşunu görüyor musun? Bak iki tane delik atmışlar bak.
Evet.
Şimdi onu bayramda bir ders veririm.
Bir tane de aşağıda var.
Nutuktu. Aşağıda da mı var?
Aşağıda da var tabii. Çatının biraz üstünde var.
Allah Allah.
Daha şurada.
Delmiş bak, iki tane var orada.
Evet, bir tane de geçmemiş. Onun bir de üstünde var. 4 tane kurşun izi var.
Çatının orada da mı var aşağılarda?
Çatının şu üst, şey var ya, onun bir de onun üstünde var.
He ne var.
Bak şey, ulama yerinde.
Onları işte böyle
Ali abi ne yapak? Senle ha burada konuşma yapak. Zaten içeride çekim yaptık şeyle, İsmail abiyle.
çektiniz mi?
Ha.
Çakıldakları falan gördün mü?
Gördük. Onlara göster.
Sana anlattım mı? O bilemez ama. Şey, değirmeni böyle adam kurmuş, şeyini yapamıyormuş. Deneyi nasıl akıtacağım diye düşünüyormuş. Düşünürken şeytan işi derler ona, biliyor musun? Adam şeytan depinmeye başlayınca dene akmaya başlamış. Ondan sonra çakıldak yapmışlar yani. Ağaçları vardı, koydum mu birader?
He, koydu oraya.
He, onlar şöyle tık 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 deneyi dökmeye başladı yani, biliyor musun?
He, evet, evet.
Onlar deneyi dökmüş yani.
Kilidi de buraya koyalım.
Ya şey alamıyoruz.
Aha ya, şu çakıldak oraya koydu, kaldı orada.
Orada kal ha. Bunu akıl edemiyor adam.
Ulan bu DNA'yı burayı nasıl sarsıntı yaptıracağız da bunu düşürttüreceğiz.
He, bu deneyi nasıl akıtacak buradan öyle yani, buradan doldurunca buraya, deneyi şuraya. Bu sefer çakıldağı buradan şey yapıyor. Desen adını. Şeytan depinince, ulan dur diyor, ben buldum diyor. Ne var? Bunu akıl ediyorlar. Oraya takınca şimdi taş dönmeye başlıyor ya hani. Şu altta çarkayı var. Boyrayı neyi buradan vuruyor. Bunun üstüne işte deney.
O zaman Ali abi dışarıda bir ışık var zaten. Burada da ışık sıkıntılı.
Evet, evet. Evet, çekelim karanlık olur.
Biraz şeyli çekiyor. He, karanlık oluyor. Dışarıda
Şuradan ayarı veriyorduk. Deneyi ayarlamak için enetleri vardı.
onları bana, ben zaten onları çektim.
Çektiysen sorun yok.
Onları çektim.
Şurada işte şeyin yatak odası yani, tozda kalmayalım diye.
O şey, patron oturma yeri falan var orada.
Evet.
Şey, idareyi niye gördük? İdare duruyor da.
Durur evet.
Gel ha şurada şey yapalım. Sen burayı bana
Patron odası duruyor mu hala? Girelim.
anlattıklarını sabahtan beri
Kapıyı aç bak.
Patron odasına.
anlattın yani az önceki anlattıklarını.
Oo, burası yıkılmış. Patron odası.
Zaten ben
Yıkılmış burası.
bana değil de kameraya bak.
Burada mesela eski kalmış şeyler falan var. Kahve kutuları falan var. İdareyi göremedim. Patronun yatağı şurası. Patronun yatağı burası. Pencere, bir pencere daha açılmış kendiliğinden. Burada da askılık gibi şeyler var. Şu demirler yok. Ağaçmış. Ağaçtan yapmışlar. Burada da masa var. Evet, Balımsultan Köyü değirmenindeyiz. Ali amca değirmenin nasıl çalıştığını bize anlattı. Ali amcaya sazla çaldırdık. Bayağı da muhabbet ederek geldik. Şimdi işte bize değirmeni gezdirdi.
Hala bir dur kamerayı açayım böyle.
Değirmeni de nasıl çalıştığını, mantığını bize anlattı sağ olsun. İşte patron odasını görüntüledik. Burada ışık düşük olduğu için çekimlerimize dışarıda devam edelim. Ali dayı, bu değirmenin suyu nereden geliyor ya?
Eskiden bizim bu Ankara yolu yoktu. Bura Kevren yolu diye geçer. Meydanözü derler. Meydanözü'nden gelir yani bu suyumuz.
Evet.
Tamam, Mahmudiye'den Türk Kalesi Köyü'nün arazimiz karışık olduğundan oradan bu yana devam edip gelir su.
Atasözü var ya hani, bu değirmenin suyu nereden geliyor diye.
Evet.
Sen de değirmenin suyunun nereden geldiğini bize anlattın.
<laughs> Anlattık.
Allah razı olsun.
Evet.
Şu o baca gibi yer vardı. Neydi onun adı? Ne işe yarıyordu o?
Sabah mı?
Ha, savak dediğiniz. Ne, un mu koyuyor?
Su borusu mu?
He?
O işte alttan boyla vururduk.
Su geliyor.
Onun içi suyla dolardı, taşı o döndürüyor. O dolmadıktan sonra taş dönmezdi yani.
He, oradan basınçla uyguluyor.
He.
Oradan.
Basınç 3 parmaklık, 4 parmaklık boyla vururduk altına o boruyu, bak görüyor musun? Bayağı kalın yani enliliği.
Evet. Onu dolduruyor muydu su?
İşte 3 parmak, 4 parmak boru vurunca o doluyordu.
Hmm.
O taşmadığı sürece dönse de yarım taş hızlı dönmezdi yani. Öyle oluyordu yani.
Burada atık suyu da şu aşağıdan atıyordu değirmenin.
Evet, çarka derler bu altına. Çark vardır. Taşın baltancık, yani o üstteki büyük taş
Evet.
Ne?
onda durur.
Kervan yolunu anlatacaktım burada. Kervan yolunu anlatmadım.
Urfa'ya paşa geldi lele, Urfa'ya paşa Geldi bir elim yar koynundadır, bir elim boşa geldi. Geçti bizden, geçti, gitmiyor ses işte.
Evet, hayvanların otlama vaktini, otlamadan dönüş vakti. Çok güzel de akşam otu kokuyor burada. Akşam otu nedir diye sorun olursa görebilsem göstereceğim ama çok güzel bir kokusu var böyle. Hoş bir kokusu, böyle yumuşak bir kokusu var. Nefes yani içinize çektikçe çekesiniz geliyor. Hayvanlar şimdi otlamış, yaylımdan dönüyor.
Ali amcanın hayvanları diyor.
Ali amcanın hayvanları. Burada da Karabaş var. Karabaş merhaba. Karabaş bizimle ilgilenmedi. İlgilenmemesi daha iyi. Evet. Gördüğünüz gibi Ali amca önde. Geri dönüş yoluna geçtik. Ali amca, hayvanın boynundaki ne o?
Ha,
Niye bağlamışlar onu?
bunu kaçıyorlar da güvelek de vatandaşın mahsulüne zarar vermesin diye.
He. Bir yere takılsın kalsın diye.
Yavaş geçsin, çocuk yetişsin diye bağladı.
Şimdi inekte görüyorsunuz orada bir boynunda ağaç bağlamışlar. Hayvan kaçıp da bir yere zarar vermesin diye.
Zarar vermesin vatandaşın mahsulüne diye.
Takılsın orada kalsın diye. Nasıl olsa zaten köy yakın. Onu bulurlar. Bükelek dedikleri bir sinek. Böyle büyük bir sinek, arıya benziyor. O soktuğu zaman hayvanlar durduğu yerde durmuyor. Yani çıkabildiği, kaçabildiği yere kadar kaçabiliyor. Koşa koşa gider. Ondan dolayı fazla uzaklaşmasın diye onu takmışlar.
Ali amca da ihtiyar olduğunda yetişemiyor.
Ali amca da ihtiyar olduğu için kendisini ihtiyar olarak tanımlıyor ama benim gözümde genç. İhtiyar olduğum için diyor yetişemiyorum diyor. O yüzden böyle bir yöntem geliştirdik kendimizce diyor.
Komşuyla zarar uğraşmayalım. Zararını vermeyeceğim işte, ne yapacağım?
Aynen öyle.
Yavaş yavaş indir de gelsin oğlum, gari akşam oluyor hadi.
Evet, burada kardeşim var. Şimdi akşam hayvanlar otlatmış.
Hı, hı.
Geri dönüyor. Merhaba, ismin ne?
Ha, yaz.
Yaz. Evet, şimdi geri dönüş yoluna geçtin. Anlat bakalım, kaçta geliyorsun sabah, akşamı kaçta gidiyorsun?
Sabah 8'de koyuyor. Ye, akşam 7'de gidiyor.
7'de gidiyorsun.
Ha,
Yorucu olmuyor mu?
oluyor.
Sıcakta falan dikiliyordun, az önce gördüm ben seni.
Ha, önce öyle.
Allah He.
Ekin var ya. Onun için.
Allah kolaylık versin sana.
Amin.
Memnun musun?
Ben
Allah bugünden geri koymasın.
Ha, kendim hanımımı diyorum arkadaş.
Tabii canım, kendi ineklerinizi güdüyorsun.
Ha,
Kendi malınızı güdüyorsun.
hadi. Evet.
Evet, Yaz akşam hayvanlarını otlatmış dönmüş. Diyor ki kendi malımızı güdüyorum, neden memnun olmayayım diyor. Bence en doğrusunu yapıyor. Köpeğimiz de arkamızda. İsmi ne bunun?
Karabaş.
Karabaş. Karabaş da arkamızdan geliyor ama inşallah bir şey yapmaz.
Yok bir şey yapmaz.
Demin beyazı gördük. Beyaz yanımızdan geçti.
Hmm.
Yaz kaç yaşındasın?
Kaç yaşında?
He, kaç yaşındasın? 30 var mısın?
30'a 20 girmiş gibi gözüküyor.
Ya 30 gibi gözüküyorsun hemen hemen. <laughs> 30'a girmiş gibi gözüküyorsun. Yağız da Ali amcanın oğlu. Ali amcanın oğullarından bir tanesi. Bugün hayvanları Yağız çıkartmış.
Ha,
Zaman zaman sürekli sen çıkartıyorsun herhalde hayvanları.
ha.
İyi bakalım. Görüşürüz. Bir el sallar mısın?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi eyvallah.
Buralar şimdi meraya aldı yani. Dedim böyle böyle yapacağım. Sonra tarlam mallam var değil mi dedim. O da yap dedi, Allah hayrını kabul etsin. <laughs> Şimdi yaptık yani. Allah hayrımızı kabul ederse.
Amin inşallah.
Gelmey mi?
Gel gel Ali dayı gel.
Öyle mi?
Sen yoluna devam et, bana bakma sen.
Bakalım gelelim. Yıkılma dese.
Bugün Balımsultan Köyü'nden Ali dayım. Bugün bayağı beraber gezdik. Bana anılarını anlattı. Kayda geçirmediğimiz anıları var. Gerçekten Allah razı olsun misafirperverliğinden dolayı. Sağ olsun bizi yalnız bırakmadı. Köyde destekçilerimizden birisi oldu. Muhtarın da ayrı zamanda amcası oluyor Ali dayı.
Eski muhtarlardan.
Sohbet, eski muhtarlar döneminde bahsetmiştik yani muhtarın dedesi de muhtarmış, babası da muhtarmış, amcası da muhtarmış. Muhtar olan amca Ali amca bizi değirmene götürdü işte. Değirmeni de gördünüz. Videosunu çektik. Orada da Ali Dayı değirmenin nasıl çalıştığını, suyun nereden geldiğini, eskiden nasıl işlediğini tek tek anlattı. Şimdi köye doğru geri dönüyoruz. Köyün içerisinde işte ufak tefek diğer belgesel çalışmalarımız devam ediyor. Ben de işte videoyu buralarda sonlandırmayı düşünüyorum. Ali Dayı'nın da bir görüşlerini alalım. Ali Dayı nasıl, memnun kaldın mı bizden?
Vallahi Allah razı olsun hepimizden.
Amin.
Sizden de ne mutlu ki bizim köyümüzü gündeme getireceksiniz. Tanımında bütün Türkiye veya çevre illerde dünya duyacak, öyle mi?
Dünya duyacak dayı senin köyü.
Ne mutlu bize.
<laughs> Aynen, yurt dışından izleyenler de var.
Oh oh oh.
Yani bir dua ederlerse sizlere.
Onlara da, yurt dışındakilere de selamlarımızı tabii ki iletirik inşallah.
İnşallah buradan selamlarımızı iletiriz.
Sizin vesilenizle
Evet.
ne mutlu.
Ali dayımla sohbetimizi burada kesiyoruz. Köyün içerisine devam edip yolumuza ilerleyeceğiz Çorum'a doğru.
Ya ben ayarayım.
Ali abi tamam.
Urfa'ya paşa geldi lele, Urfa'ya paşa geldi. Bir elim yar koynundadır, bir elim boşa geldi. Geçti bizden, geçti, gitmiyor ses işte.
Bir yandan efsane.
Yaşlılık bir yandan işte böyle efkardan yapacağımızdan değil de.
Sen devam et Ali amca.
Hapishane hatırasıydı bu bende. Böyle devam edip gidiyorduk.
He.
Şimdi ise geçti galiba.
Sen bir iki daha mırıldan bize ya.
Ne diyelim?
Aklına ne geliyorsa. Hiç önemli değil ne oldu.
Türkülerden çalıştı birini.
Söylesek.
Bitti mi lan?
Geldiğim anda, yürümeli zamanda, ki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Yok ki şey etmiyor ki işte, ötmüyor. Yukarılara vuracağım, demin aldıracağım ya yapamıyor. Ayar yok, şey yok, beni kötü yakaladınız burada.
Olsun yani.
Tavuğu çektim.
Olsun yani kısa kısa da olsa en azından bir renk.
Bir anı olarak kalır da.
Yani.
Geldiğim anda, yürümeli zamanda, ki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.